Altan Hoca ile Matematik kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber artık Hedef yirmi bir kampının dördüncü haftasının içerisindeyiz ve böylelikle de üç in bir dördü çekiyoruz artık. Yani bir tane matematik, bir tane problem, bir tane de geometri olacak şekilde üç tane sorunun çözümünü sizlerle beraber yapacağız bugün yine. Önümüzdeki haftada üç in biri yaptıktan sonra artık yeni programı da Ocak ayını paylaştım. üç in birleri artık burada keseceğiz. Artık üç in bir olduğu günlere Problem X diye içerisinde on tane problem çözümünün bulunduğu videoları, dersleri ekleyeceğiz. Bilginiz olsun bu noktada. Bugün yapacağımız dersin P D F dosyasını indirmek istiyorsanız eğer ki videonun açıklama kısmında hem boş hali hem de çözümlü hali mevcut. Aynı zamanda bana destek olmak istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz dedik ve zaman kaybetmeden gelin başlayalım. Şimdi diyor ki aşağıdaki dairelerin içerisine birden dokuza kadar olan tam sayılardan altı tanesi her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır diyor. Yani buralara birden dokuza kadar bir sayılar yerleştireceğiz. Her birine farklı bir sayı yerleştirmemizi istiyor bizden ve eşitlikler de sağlansın diyor. Buna göre kullanılmayan tam sayıların toplamı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bakın dikkat edecek olursak biz burada kimden başlayabiliriz? Toplama çok değişkenli bir işlem. Çıkartma da aynı şekilde ama bölmede beşi yakalayabilmek birazcık daha zor. E, dolayısıyla iki tane sayıyı ve bu sayılar birden dokuza kadar seçilecek olan sayılar, iki tane sayıyı biz yerleştireceğiz ve bölümlerinin değeri beş yapsın. O zaman mecburen kullanacağımız değerler beşe bir yapacaktır diyebiliriz. Peki iki tane sayıyı topla ve beşi elde et diyor bize. E burada biz dört bir kullanabilirdik ama bakın biz burada biri zaten kullandık. Dolayısıyla dört bir kullanamam ben. E kullanabileceğim bir diğer değer o zaman üçe iki olacaktır. Bakın dikkat, bir, iki, üç ve beş değerlerini kullandık. O zaman biz farkın beş olmasını istiyorsak da buraya dokuz ve dört değerlerini bizim yazmamız gerekiyor. Artık olay bitti. Geriye kullanılmayan sayılar diyor. Bakın bize ne kullandık? Biz bir, iki, üç, dört, beş kullandık ve dokuz kullandık. Yani altıyı, yediyi ve sekizi kullanmadık. E bize bunların toplamını istiyor. E altı, yedi, sekizi toplayacak olursak da toplam değerimiz artık yirmi bir olarak karşımıza çıkacaktır diye söyleyebiliriz. Evet, birinci sorumuz bu şekildeydi. Yani çok zor bir soru değildi. Basit, klasik bir temel kavram sorusuydu aslında ilk sorumuz.
Peki geldik problem sorusuyla devam edelim bir de. Diyor ki bir seracının elinde özdeş otuz adet boş tahta kasa ve yine aynı şekilde özdeş yirmi adet boş plastik kasa bulunmaktadır. Seracı sadece tahta kasaları kullanarak bu kasaların tamamını doldurduğunda topladığı salatalıkların yüzde altmışını, sadece plastik kasaları kullanarak bu kasaların tamamını doldurduğunda ise topladığı salatalıkların yüzde altmış beşini kasalara koymuş oluyor. He, bak diyor ki otuz adet boş tahtaya hepsini doldurduğu zaman topladığı salatalıkların yüzde altmışını ancak doldurabiliyor diyor. Peki dolu bir tahta kasada sekiz kilogram salatalık olduğuna göre dolu bir plastik kasada kaç kilogram salatalık vardır? Şimdi bakın dikkat, otuz tane bizim tahta kasamız var. E, her bir tahta kasada bakın dolu bir tahta kasada sekiz kilogram olduğunu söylüyor bize. O zaman bizim elimizde bulunan toplam aslında biz salatalık adedine, salatalık miktarına otuz kasanın her birini sekiz kilogram doldurduğu zaman iki yüz kırk kilogram salatalık olacaktır diyebiliriz. Ve diyordu ki aynı zamanda biz tahta kasaları, bakın sadece tahta kasaları kullanarak bu kasaların tamamını doldurduğunda topladığı salatalıkların yüzde altmışını buraya yerleştirebiliyordu. O zaman biz topladığı salatalık miktarını eğer ki x diye hitap edecek olursak bunun yüzde altmışının ne olduğunu söylüyor bize? iki yüz kırk kilogram olduğunu söylüyor. E tamam, biz burada eğer ki sadeleştirmemizi yaparsak bakın karşıya gönderdiğimiz zaman altı tane x ifadesi on çarpı iki yüz kırktan iki bin dört yüz yaptı. E buradan da x değeri artık bizim için dört yüz kilogram olacaktır diyebiliriz. Bakın dikkat, dört yüz kilogram bizim topladığımız bütün salatalık miktarı. Ve bize diyordu ki biz bunları eğer ki plastik kasaları kullanırsak, bakın sadece plastik kasaları kullanarak bu kasaların tamamını doldurduğunda ise topladığı salatalıkların yüzde altmış beşini kasalara koymuş oluyor. O zaman biz plastik kasalara koyacak olursak yüzde altmış beşi dolacakmış. E o zaman gelelim dört yüzün yüzde altmış beşini hesaplayacak olursak eğer ki bakın dört ile yüz burada sadeleştiriliyor. dört çarpı altmış beşten de iki yüz altmış kilogram demek ki biz nereye koyduk? Plastik kasalara. Peki bizim elimizde kaç tane plastik kasa vardı? Bakın hatırlayalım burada. yirmi adet boş plastik kasa vardı. E biz bunları demek ki iki yüz altmış kilogramı biz yirmi tane plastik kasaya yerleştireceğiz. E sorunun bizden istediği şey neydi? Bir plastik kasa kaç kilogram salatalık alır diye soruyordu bize. O zaman biz gelelim iki yüz altmış kilogramı yirmi tane kasaya yerleştirelim. E sadeleştirme yapacak olursak da on üç kilogram olacaktır. Demek ki bir tane plastik kasa artık bizim için on üç kilogram salatalık alacaktır diye söyleyebiliriz.
Evet. İkinci sorumuzda, problem sorumuzda bu şekilde olacaktı. Bunu da yaptık. Peki geldik sırada artık geometri sorumuz var. Yani üçün birler biliyorsunuz kısa sürüyor. Ben de çok kısa sürmesini istemiyorum. Çerez niyetine gidiyor bunlar da. Diyor ki A B C bir üçgen, B C C A'ya eşit. Bakalım B C dediği ifade C A'ya eşit. B E altı birim demiş. Bakın buraya altı birim olarak bize söylemiş. E, E C de on sekiz birimdir diyor. Onu da görüyorum zaten burada. A B E ve E C D. A B E, A B E şu üçgenden bahsediyor bakın bize. Ve E C D dediği de E, C ve D, o da şu üçgenden bahsediyor. Alanları birbirine eşit olduğuna göre x değeri kaçtır diye sormuş bize. Tamam, yani şu taralı alanlar birbirlerine eşittir diyor. Aynı zamanda bu bir ikizkenar üçgendir. Yani bakın şu uzunluklarda yine birbirlerine eşit olacaklardır diye bizlere söylemiş soruda. Şimdi bakalım sorumuza bir. Bir ikizkenar üçgen var. Yani şuranın tamamının biz yirmi dört olduğunu biliyoruz. Peki şöyle ben üçgene biraz yakından bakayım. Üçgene birazcık yakından bakalım. Şimdi dikkat ederseniz bakın burada E C kenarının biz E C kenarının on sekiz, B E kenarının da altı olduğunu biliyorum. E kendimize biz tepe açısı olarak eğer ki A'yı alacak olursak bakın bu noktada C A E üçgeninin tabanı on sekiz. Diğer taraftan bakın bu noktada A E B üçgeninin alanı tabanı da altı. O zaman biz buradaki alana eğer ki S diye hitap edecek olursak buradaki alan artık bizim için ne olacaktır? Bakın taban tam üç katı, altının üç katı bir taban var. O zaman buradaki alanda tamamı bizim için artık üç S yapacaktır diyebiliriz. E, taralı alanlar birbirlerine eşitlerdi, öyle diyordu bize. O zaman şunu yazabilirim ben. Demek ki üstte kalan alan S ise buradaki alanda iki S olacaktır diye söyleyebiliriz. Şimdi artık soruyu bitirebiliriz. Bakın dikkat. Buradaki alana baktığınız zaman buradaki alan S kadar. Diğer taraftan bakın diğer üçgene baktığınız zaman buradaki alanda iki S kadar. E, dolayısıyla biz burada artık tepe açısını E olarak görecek olursak alanlar oranı bizim için tabanlar oranı demekti. Dolayısıyla ben burada C D uzunluğuna K dersem D A uzunluğu da bizim için iki K yapacaktır. Bakın S'e iki S varsa, S'e iki S alan oranı varsa o zaman tabanlarda da yine bire ikilik bir oran olması gerekir. K'ya iki K ve biz şunu biliyoruz ki K ile iki K'nın toplam değeri yirmi dörttü. E o zaman buradan üç K toplamı yirmi dört ise K'nın değeri sekiz yapacak. Soru bizden X'i yani iki K'yı istiyor. O zaman X yani iki K ifadesinin değeri de on altı olarak karşımıza çıkacaktır diye söyleyebiliriz. Bu sorumuz da bu şekilde olacaktı. Peki Bir üç in bir videosunun daha sonuna geldik artık, yavaş yavaş Aralık ayını da bu noktalarda bitirmeye başlayacağız. Yani iki bin yirmiyi bitiriyoruz. Yani bence başlamayan arkadaşlarım varsa hala çok geç kalmamışlardır. Yani başlayabilirler artık. Yani biz de bir aylık süreci bitirdik artık. O temel matematik diye nitelendirebileceğimiz kısmı artık yavaş yavaş bitiriyoruz Aralık ayıyla birlikte. Peki artık dersimizi burada bitirebiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın.